Günaydın sevgili dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Antalya Konyaaltı'nda bulunan Sarısu Kadınlar Plajı'na gidiyoruz. Sarısu Kadınlar Plajı'nda sezon başladı. on Nisan itibariyle plaj hizmete açıldı. Evet, plajdan bahsetmeden önce şöyle bir fotoğraflarını inceleyelim. Antalya Sarısu Kadınlar Plajı. Antalya Konyaaltı'nda bulunan Sarısu Plajı'nın bir kısmı sadece kadınlara özeldir. Plaj, Antalya Büyükşehir Belediyesi tarafından işletilen her günü sekiz ile on dokuz otuz arasında bayanlara, on dokuz otuzdan sonra e, halka açıktır. Plaja